Sevgili Şanlıurfa, sevgili Emre Maden. Ben Ergun Sözen. Hababam sınıfının çalışkan öğrencisi Boncuk karakteri ve Hababam sınıfı filmlerinin yardımcı yönetmeni. Bugün senin doğum günün ve bizler Şanlıurfa'daki tüm Hababam dostlarına ve senin şahsında tüm genç arkadaşlarımıza mutlu, sağlıklı, huzurlu, aydınlık nice yıllar, nice yaşlar diliyoruz. Ve diyoruz ki başta sevgili İnek Şaban'ımız Kemal Sunal, sevgili Güdük Necmi'miz Halit Akçatepe, sevgili Damat Ferid'imiz Tarık Akan, değerli Mahmut Hocamız Münir Özkul, sesi hala kulaklarımızda çınlayan sevgili Hafize Anamız Adile Naşit, Tulum Hayri'miz, Dom Dom Ali'miz, Kalem Şakir'imiz, Postal Rıza'mız, Palamut Recep'imiz, Kikiri'miz, Hayta İsmail'imiz, Bacaksız'ımız, hepsi hepsi olmak üzere sana ve Urfa'daki tüm dostlarımıza selam olsun Hababam'dan. Nice mutlu yaşların olsun sevgili Emre Maden.